Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? A seçeneğinde geçen itham ifadesi zaten suçlama ifadesini barındırmaktadır. Yani itham birine suçlamada bulunmaktır. Dolayısıyla suçlayıcı ifadesi burada gereksiz kullanılmıştır. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. B seçeneğindeki dikkate almıyor ve kendi bildiğini okuyordu ifadeleri bu cümlenin yüklemleridir. Cümlede geçen kimse sözcüğü ise özne görevindedir. Ancak bu özne dikkate almıyor olumsuz yüklemiyle uyumludur. Kendi bildiğini okuyordu olumlu yüklemi ile uyumlu değildir. Dolayısıyla bu öznenin ikinci yüklem için herkes şeklinde kullanılması gerekir. Yani bu cümlede özne birinci yüklemle uyumlu, ikinci yüklemle uyumsuz olduğu için özne yüklem uyuşmazlığı var. Bu nedenle bunu da geçiyorum. C seçeneğinde geçen toplumsal sorunlardan ifadesi kaçmak isim fiili ile uyumludur. Ancak toplumsal sorunlardan ifadesi görmezden gelmek isim fiil grubu ile uyumlu değildir. Dolayısıyla bu ifadenin görmezden gelmek isim fiil grubundan önce toplumsal sorunları ya da onları şeklinde tekrar kullanılması gerekir. Bu ifade bu fiilimsi grubuna yani yan cümleye sorulacak neyi sorusuna yanıt verdiği için fiilimsi grubunun yani yan cümlenin nesnesi olur. Dolayısıyla bu cümlede yan cümledeki nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Bunu da geçiyorum. E seçeneğindeki ilgi ve önem sözcükleri vermeniz isim fiiline bağlanarak kullanılmıştır. Ancak önem verilir, ilgi ise gösterilir. Dolayısıyla ilgi sözcüğünden sonra göstermeniz isim fiilinin kullanılması gerekir. Yani bu cümlede fiilimsi eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız D seçeneği olur. Bu seçenekteki cümlede herhangi bir anlatım bozukluğu yok arkadaşlar.